Merhaba hocam.
Merhaba.
Şimdi çok hızlı bir soru soruyorum size.
Hızlı.
Çok hızlı.
Peki.
İnsan niye güler?
<laughs> Buna güler mesela. Çok hızlı cevap oldu.
Evet.
Yani aklına gel <laughs> gelince güler yani.
Her şeye güler.
Evet.
Mantık aranmalı mı gülmek için de?
Yok. Bazen öyle bir arkadaş lazımdır ki der bir söz. Onun yanında saçmalayabilesin. O rahatlık, o güvenlikle, güvenle alakalı. Bir de nesiller arasında da değişikliklerini gösterir. Farklı nesiller, farklı kuşaklar, farklı şeylere gülmüş, gülmüştür.
Yaş grupları. Evet.
Veya kültürler. Bir Amerika'nın Amerika'nın e, sitcomlarına bakıyorsun. Onların güldüklerine biz gülmüyoruz.
Bilmiyorum.
Ya da sosyoekonomik kültürel farklılıklarına da gülemiyoruz.
Hı hı.
Şimdi İç Anadolu bölgesinin hani nüans farklılıkları var. Yaklaşık birbirine toplum olarak aynıyız ama İç Anadolu'daki bir gülmeyle, Güneydoğu'daki bir gülme, bir Ankara'yla bir Malatya, bir Edirne'yle bir Trabzon bazen farklılıklar gösterebiliyor ufak tefek nüanslar.
Hı hı. Hı hı. Ama Türkiye olarak baktığımız zaman en çok neye gülüyoruz?
Hı. Evet.
Veya ortak paydamız var mı?
En çok evet en çok mesela argo kelimelere güleriz.
Evet.
Düşene güleriz mesela. Kendimiz düşsek de güleriz.
Hı hı. Onun altında ne yatıyor hocam?
Zaten <laughs> İnsanın kendisiyle barışık olması da yatıyor aslında.
Evet.
Ben e, şöyle soru, soru sormuşumdur. İki hayvanın arasına geçip fotoğraf çektirip bunu da internette yayınlayıp altına da ortadaki benim ha karıştırmayın diyebilir misiniz diye di, diyebilen sayısı, bu soruyu on yıldır on beş yıldır soruyorum, arttı.
Evet.
Eskiden tepkiler fazlaydı.
Hı.
Ne gerek var canım böyle bir soruya gibi cümle. E, ama sonra değişti. Mesela dünyada olmayan bir müzik söyleyeceğim size. Hem neşeli hem hüzünlü.
Nedir?
Hababam sınıfı müziği.
Evet.
Neşelenirken birden hüzne boğabiliyor.
Hüzne boğabiliyor.
Ya da Türk kültüründe, türkülerimizde vardır. E, dalga geçme, alay etme, acı bir olayı, ajitasyonu kendine çevirme vardır.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Çiçek Dağı türküsü, meczup birinin, sevdiğine kavuşamayan bir delikanlının e, kendini işte aklını yitirmesi sevdadan dolayı ve değişik hareketler yapması, onu da taklit eden insanların oyuna dönüştürmesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Çok ilginçtir değil mi hocam?
Evet.
Düğün salonlarında falan oyun oynar insanlar ama müziğin sözlerine baktığınız zaman aslında çok efkar dolu.
Evet. Çiçek, e, bir tür, bir örnek daha Cezayir türküsüdür.
Evet.
Cezayir bin sekiz yüzlü yıllarda Osmanlı, Anadolu'dan Osmanlı olarak çok fazla asker gitmiştir ve geri dönmemişlerdir çoğu.
Hı hı.
Cezayir türküsü oyunlaştırılmıştır. Bunu da yapan kocasını bekleyen bir kadının o değişik hareketleri ve onun da oyuna dönüştürülmesidir.
Evet.
Yani biz ajitas, acı olayları oyunlaştırabiliyoruz, neşelendirebiliyoruz.
Evet. Acıdan kaçış mı acaba?
Evet, bir de gülmekle ağlamak arasında çok acayip, çok az bir fark var. Gülerken ağlayabiliyor, ağlarken gülebiliyoruz. Allah her daim güldürsün diyor.
Amin.
Evet.
O zaman ne diyoruz? Allah her daim güldürsün inşallah.